Aa, bizi de yakaladı. Atla, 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 atla. Oo arkadaşlar gördünüz mü? Yapıyordum ya. Buradan geçebilirmişim ya arkadaşlar. Ben bir şey görmüyorum. Ben körüm. Bana kör emir deyin. Ya da demeyeyim. Burada bitireyim arkadaşlar. Yarın mı ne? Başka bir gün mü de devam ederiz. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bacon'dan Kaçış oynayacağız. Bayağı bir güzel başlıyor. Ama ya kötüler. Aa, bacon var. Aa arkadaşlar iki tane bacon varmış. Çok kolay. İki tane bacon. Kaç tane olacak? İki tane. Arkadaşlar bu nasıl hikaye ya? Başladık böyle bir hikaye geldi. Aa, benim bu. Aa, bir sürü bacon varmış. Herkesi yakalamış. Baconlar. Aa, bizi de yakaladı. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Aa, geldik. Şu an yukarıdan çıkıyoruz galiba. Arkadaşlar bu oyun güzel. İngilizce konuşuyor. Evet arkadaşlar İngilizce konuşuyormuş. O yüzden hemen geç, ben İngilizce bilmiyorum. Arkadaşlar bunun olduğunu bilmezdim. Düşüyordu ya. Bak. Aa, onu almam gerek. O ne? Tam olarak bir parça galiba. Bu parçayı alacağım arkadaşlar.
Sonunda bir şey olur da parça olarak. Bakalım ne olur sonunda o parçalarla. Evet, tuvaletteyiz. Şu an tuvalete bu ne olduğunu bilmiyorum ama asit gibi bir şey. Canım şu an benim yukarıda. Gördüğünüz gibi az önce yeşil bir şey çıktı. Şu an yeşil şey gitti. Canım gitti yani. Geri geldi. Burayı yapmam gerek. Yaptım. Atla. Arkadaşlar. Bunlar mı zor? Evet, geldik. Bu kırmızı olduğunda muhtemelen düşer. Evet, doğru tahmin etmiş. Hadi arkadaşlar hemen yapmam gerek. Şu an hangi şeyler varmış? Burada mı var? Person Gratis'e kadar varacakmışız. Allah. Allah. Hepsi de çöküyor burada. Hadi arkadaşlar hemen kaç buradan. Ya bu da çökseydi arkadaşlar. Çöktü. Çökmedi işte. Şuraya. Arkadaşlar aldım, hemen kaçtım. 9 tane parça varmış oyunda. Arkadaşlar bu parçaları almasaydım ne olurdu bilmiyorum ama sanki bir şey olurdu. Ama ne? Lazerlerden atlayarak geçiyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Hop. Kolay sandım, değilmiş. Hadi hemen atlıyoruz. Hadi. Arkadaşlar. Aha. En sonuna geldik gibi. Preson'a geldik galiba. Preson'dan çıktık. Hadi hemen şuraya geç. Huh. Arkadaşlar yoksa bu beni yakalardı. Neyse. Aa.
Öldüm. Geliyor. Gelsin arkadaşlar, bak ne yapıyor. Gelsene, gelemiyor ki. <laughs> Arkadaşlar hemen gelmiştim ama. Neredeydik? Arkadaşlar burayı yapamayacağım gibi geldi ama her şeyi de yapamayacağım diyor. Geliyor. Koş. Hop. Örümcek. Arkadaşlar bu kişi örümcek, bundan korktum biraz. Kaç bundan muhimse. Arkadaşlar değdiğime rağmen ölmedim. Nasıl bir şey? Hadi. Kişi orada bacon var ama bizi yakalamadı. Neden yakalamadı ya? Yakalasaydı ya. Güzel olurdu. Bu ne be? Arkadaşlar o neydi? Evet. Geriye gitmem gerek galiba arkadaşlar. Bakmadım ama şurası kapalı. Aa, buraya girmem gerek. Nasıl arkadaşlar? Ben orayı görmeyeyim şimdi. Oraya hemen gideyim. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Arkadaşlar tam da geçiyordum ya. Arkada bir şey kaçırdım ya. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Ben ne yapacağım şimdi? Bacon'dan onu almam gerek. O da açılmıyor. Hadi o gitsin. Ben de... Ya arkadaşlar, geride bir şey unuttum. Keşke onu görseydim. Neden görmedim?
Hemen öldü. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Hadi bu sefer ölmeyeceğim. Bu parçayı alacağım, ne olduklarını göreceksiniz. Şu an iki tane aldık ama ne olduğunu bilmiyorum. Hadi bu geçsin. Ya arkadaş bu nasıl bir şeydir? Arkadaşlar var ya. Geçtim oraya. Atlıyorum. Atladığıma rağmen değiyorum. Nasıl bir şey? Ama değmeden geçiyorum. Ölüyor. Kafasına göre oynuyor galiba. Hadi koş. Aa, arkadaşlar. Hadi buradan. Geçsin bu. Ha. Hemen ben koşacağım. Koştum. Şimdi de boşuna gelmişim. Evet. Çok boşuna. Neden geldim şimdi ben? Evet, neden geldim? Boşuna geldim. Ben neden geldim şimdi? Boşuna gelmişim. Ben boşuna geldim ya. Boşuna geldiğime inanamıyorum. Hadi geç. Lazerleri bekliyorum. Kolaydı bu lazerler. Şurada hep kutu görüyorum ama kutudan korkunç bir şey çıkmaz. Aa, şurada parça var diye. Hemen o parçayı al. Hemen o parçayı almam gerek. Sakin. Evet, geç bakalım. Nasıl bir şeydir arkadaşlar? He, ölüyor. Lazerler. Hop. Arkadaşlar ölüyorum ya. Keşke burayı yapabilsem.
Ya arkadaşlar ben burayı yapardım, yapamadım. Bu nasıl bir şeydir? Evet. Atla. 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 Oo arkadaşlar gördünüz mü? Yapıyordum ya. Aa, çok güzel yapıyorum. Zıplıyor mu arkadaşlar? Onu almadan ben bir yere gitmem. Buradan geçebilirmişim ya arkadaşlar. Ben bir şey görmüyorum. Ben körüm. Bana kör Emir deyin ya. Ya da demeyin. Evet arkadaşlar. Nasıl geçeceğim oraya? Bir saattir uğraşıyormuşum. Hadi buradaymış bir de ya. Ölüyorum hemen. Hadi böyle geç. Arkadaşlar önünden geçti. Arkadaşlar nasıl öldüm ben şimdi? Burası zormuş. Onu almadan bir yere gitmiyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar zamanı boşuna harcadım da. Bence almama gerek yokmuş. Her şeyi boşa harcadım. Aha, en başta bitireceğim ya. Bu nasıl bir şeydir? En başta bitireceğim ya. Of ya arkadaşlar boşuna mı yaptım? Evet şimdi açtım orayı. Bir saattir. Şimdi de alacağım. Hadi arkadaşlar. Ölmeden geçelim. Heh. Arkadaşlar bütün zaman gitti ya. Bütün zaman gitti. Ha, o anahtarı almam gerek. Hey Bacon! Hadi beni yakala.
Sarı anahtar. Burada sarı anahtar yazıyor. Yellow demek sarı demek, key demek anahtar demek. Hadi geç geç. Konuşma. Evet hadi. Arkadaşlar hızlı olmalıyım. Devamını da başka bir gün yaparız gibi geliyor ama bütün zamanımı boşa harcamışım. Evet arkadaşlar. O neydi? Bacon bence özel silah lazer ya. Her yere lazer koymuşlar. Hadi arkadaşlar yapayım. Arkadaşlar öldüm. Hadi. Labirent. Bu labirent mi ne? Burada bitireyim arkadaşlar. Şu an burada sona kadar gidemedim ama yarın mı ne? Başka bir gün mü de devam ederiz. Burayı bir göstereyim, ondan sonra bitirelim. Burada baconlar oluşuyor. Ama birisinde uzaylı. Neden? Uzaylı değil de iskelet. Hadi bitirelim. Zamanı boş harcadım ya. Ağlıyorum, zamanı boş harcadım. Arkadaşlar bu arada unuttum da like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.